Merhabalar, Pinar'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tuzlu kurabiye yapacağız. Yarım paket margarinimiz var. İster tereyağı kullanın, ister margarin kullanın, siz bilirsiniz. Bir tane yumurtamız var. Sarısını içine kırıyorum, koyuyorum. Akını dışına süreceğiz. Yarım bardak, yarım çay bardağı zeytinyağı. Yarım çay bardağı sirke. İstediğiniz sirke olabilir, üzüm olur, elma sirkesi olur. Siz bilirsiniz. Ben üzüm sirkesi koydum şu anda. Yarım çay bardağı pudra şekeri. Bir tatlı kaşığı tuz. İki buçuk, üç su bardağı un. Ve üzerine kabartma tozu. Bu şekilde yoğuruyoruz. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Bu şekilde ben kalıpla kesmek istiyorum. Siz isterseniz yuvarlaklar yapabilirsiniz. Şekilli daha çok seviyorum. Şöyle çiçekli kalıbım var. İstediğiniz kalıpla da yapabilirsiniz. Bardakla da kesebilirsiniz. Bu şekilde. Kalpli. Üzerine yumurta akı sürüyorum.
Üzerine susam koyuyorum. Kıyır kıyır tuzlu kurabiye oluyor. Afiyet olsun. Bana abone olmayı unutmayın. İyi günler.